Hepinize merhabalar. Ben şimdi Mustafa'ya ne yapacağım? Çok kızacak. <laughs> Tepkisi nasıl olacak bilmiyorum ama uyurken sakallarını tırk keseceğim. Oy ters açmışım. Bir dakika. Sakalsız gezmekten hiçbir şekilde hoşlanmıyor. Ama yapacağım. Beni çok sinirlendirdi. <laughs> Hadi gelin hep birlikte yapalım.
Ne oluyor Eda? Ne yapıyorsun ya?
Hiçbir şey yapmıyorum. Yat sen yat.
Dur.
Bir şey yapmıyorum yat.
Dur. Niye? Ne yaptın?
İntikamım acı olacak demiştim.
Dur.
Yat. Vallahi kulağını kopartırım.
Sen ne çekiyorsun ya?
Kulağını keserim çık.
Dur. Dur tamam tamam tamam.
İki dakika yat. Tamam şurayı bir alayım alayım. Bak gitti zaten.
Tam tamam ben düzeltirim tamam ben düzeltirim bak saçların kesilir.
Sakal gitti. Alayım. Dur bir dur bir dur.
Saçların kesilir dur.
Kesilmez.
Bak saçların kesilir dur lütfen.
Şuradan da alayım beni seviyorsan.
Ya lütfen tamam.
Şuradan da alayım beni seviyorsan.
Tam banyoda al burada alma bari.
Hayır burada burada.
Ya aç ay.
Aldım işte.
Aşkım tamam. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen ne çekiyorsun ya? Yapma! Yapma tamam. Yapma. Tamam aşkım ben ya keseceğim şimdi. Vallahi keseceğim.
Mustafa. Mustafa. Şuraya girdim ya.
Yalan söylüyorsun.
Gerçek baba.
Yemin et. Ciddi misin sen?
Kaç Eda kaç.
Yalan söyleme.
Kaç Eda kaç.
Gerçek.
Kaç Eda.
Burası kesilmiş mi? Kesilmiş.
Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyor. Aferin benim kızım. Şaka yapıyorsun. Hayır.
Sana intikamım acı olacak demiştim. Şimdi kalkıp o yatağı da temizliyorsun. Ve bir de bir dakika ya içimde kalmıştı hep. Bir tane şu çenenden.
Hayır bir dakika tamam.
Bir tane ne olursun.
Bak ciddi söylüyorum.
Hadi al anne.
Bak, bak yatak mahvolacak. Git.
Oldu zaten bir tane çene. Çene.
Hmm. Her yerim kıl oldu ya. Ya Eda ya. Hmm, etrafı...
Şimdi kalkıyorsun, tıraşını alıyorsun, sonra yatakları da temizliyorsun. Hadi canım, hadi canım.
Of.
Hadi canım, kaşından da alayım bir tane. Aldım.
Ben bunun hesabını sana sorarım ama gitme.
Nasıl soracaksın? Zırrrr. Çıkın az çocuklar. Bu yastık böyle çıkmaz, yıkanması lazım.
Dur bir şeyini alayım bir.
Temizle. Bir sakalını gösterir misin? Sakalını bir göster.
Çok yakışıklısın ya.
Yani sabah sabah bayram vakti yapılır mı bu ya?
Yapılır.
Dur saçmalama dur. Lütfen lütfen. Bir çekil de temizleyeyim hadi ya.
Ben sana demedim mi eve makine alma diye? Dedim mi?
Ben onu
Dedim. Ben sana dedim. İnşallah saçlarımı kesmezsin intikam olarak.
saçlarını tek tek yolacağım.
Aa yolarsın.
Eda yapma şöyle şeyler bak. Ağzıma kıl kaçtı zaten.
Kaşını. Düşünsene keşke kaşını yapsaydım ya.
Saçmalama.
Tek kaş gezerdin. <laughs> Sakalı çok güzel olmadı mı çocuklar? Ha?
Ba bayrama kesinlikle bu, şa- bu sakal modeliyle girmesi.
Üf ya.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa,
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
Siz de göreceksiniz, siz de göstereceğim.
uzansak sonsuz.
Be- benim ne suçum var?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Seni, benim kızım bir şey yapmadı.
Hayır adı da benden yanaydı.
Hayır.
Değil mi annem? Değil miydin?
Bak, bak. Babasından yana o.
Baba ben ne yaptım sana?
Aa.
Sen annenin yalakasısın.
Olsun anne kessin.
Kesin oğlum. Çocuğumun saçlarına dokunma da. Temizle temizle. Sakallarını tem... Ay bakayım. Sana bu sakal modeli çok yakıştı ya. Süpersin.
Vallahi sana diyecek bir şey bulamadım ha.
Beni çok kızdırmıştın. Dua ki kaşın gitmedi. Saçından da alacaktım.
Ya ben keseceğim dedim sana. Sen niye beni öyle uyandırıyorsun, kesiyorsun ya?
Uyandırırım, keserim. Dua et ki saçların gitmedi.
Hayır tamam da baksana bak bak mahvoldu her yer bak.
Bana ne?
Aa bak.
Bana bir bak bir şey söyleyeceğim.
Baksana.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bana bakıyor musun? Bana ne? Bana ne?
Bana ne?
Sana ne?
Tamam.
Bütün dünya buna inansa.
Bütün dünya inanacak merak etme sen.
<laughs>
Bütün dünya inanacak.
Ama ne?
Saçlarını tek tek yolacağım. Yolacağım saçlarını. Çek bak bak kendi saçın bak. Hadi kes hadi kes. Hadi kes. Bak nasıl kesiyor gördün mü?
Hadi hadi temizle canım. Hadi canım, hadi canım, hadi canım, hadi hadi hadi.
E bitmiyor bu da ya.
Hadi çarşafı yıka canım. Hadi hadi hadi.
Ben bunu nasıl düzelteceğim ya?
Çok yakışıklısın ya. Baksana ya.
Saçmalama dur iki dakika ya.
Dua et ki kaşın gitmedi. Bir tıraş oldu bize göster hadi. Aa, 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 aa. Ya sakal, sakal sana yakışmıyor, yakışmıyor. Bakayım.
Mahvoldu buralarda.
Tamam böyle kalsın. Tarsın şu an. Bizimlesin Mustafa Kök.
Gitti sakallar.
Evet, sakalların son haline bakayım. <gasps> Sen adamım bakma öyle. Allah'ım ne kadar yakışıklı oldu ya. Bakayım.
Bir daha yapma böyle şeyler bak.
Bakayım vallahi askerden geldiğin an geldi aklıma. Çok yakışıklı oldun ha.
Teşekkür ederim. İyi kesmiş miyim? Düzeltmiş miyim?
Güzel güzel. Bir dahakine kaşına.
Sakın ha bak. Sakın ha.
Bay bay.